Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle yirmi beş nokta yirmi iki yama notlarını inceleyeceğiz LoL'de. Ufak ufak daha iyilik bir seriyle düşünmüştüm zaten bunu. Ee, yama notlarıyla alakalı, incelemesiyle alakalı. Tabi bazı başka kanallar da yapıyor bunu ama <clears throat> kendimde bir bilgilendirici içerik olarak, sonuçta bir üte-, üret-, bilgilendirici üretici olarak bunu yapmak istedim açıkçası. Lafı daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler dilerim. Bu arada sesimden dolayı beni bağışlayın. Bugün hastayım maalesef. Ee, elimizde ortalama derecede bir yama var. Yine büyük sayılabilecek. Özellikle iki üç tane şey çok önemli sayılabilecek şeyler var. O yüzden hemen geçelim. Kostüm olarak Pandalos Lux gelmiş. Ee, bir bağış aslında kostümü. Alır mıyım bilmiyorum ama alabilirsem alırım. Kostüm olarak baktığın zaman special art olarak güzel. Ama kaçıncı Lux kostüm o yüzden bilmiyorum. Ama güzel kostüm. Yani hoş. Makinelçi Viktor gelmiş. Bu, bununla ilgili yorum yapmak istemiyorum ben. <laughs> Aynı şey önümüze soruluyor. Eski Viktor'umuzu alıp kostüm olarak satılıyor. Ben yorum yapmıyorum. Ama en azından şurada gördüğüm bir şey var. beşinci işte ustalık seviyesine ulaşmış olan tüm Viktor severlere kostümü beleş vereceklermiş. Ya da eyvallah deriz. <laughs> En azından öyle kurtarır. Ee, gelelim asıl şimdi şampiyonların bufflarına, nerflerine. Asıl bizim önemli kısmımıza. Gelelim Akshan'a. Ee, taban nitelikleri, taban canı altı yüz otuzdan altı yüz ona düşmüş. Ve Q'sunun bekleme süresi artmış bir saniye ve sıfır yetmiş beş saniye aralığında. Late'de yine, yani geç oyunda yine aynı saniye. Yani Akshan ile alakalı diyebileceğim şey şu. <clears throat> Ee, can, önemli olan kısım burada can açıkçası. Bekleme süresi yine, e, idare eder bir seviyede. Hani sekizden dokuza çıkmış olması ve sıfır, e, sıfır yetmiş beş artması çok bir problem değil. Tabii ki de her zaman nerf nerf'tür ama arkadaşlar. Bunu zaten bir kere biliyorsunuz. Ama tabancanın altı yüz otuzdan altı yüz ona çıkması, düşmesi, e, asıl bunu etkileyen şeyler Akshan, ama çok büyük nerfler değil, onu söyleyeyim. Akshan oynanamayacak seviyeye gelmedi değil yani, onu geçelim orada. Gelelim Aurelion Sol'e. Aurelion Sol ise hareket hızı üç yüz otuz beşten üç yüz kırka çıkmış yine taban hareket hızı. Garip. Onun dışında Q'nun ışığın nefesi, yani Q yeteneğinin başlangıç saniye başına mana bedeli otuz beşten otuza düşmüş. elli beşten elli beşe beş düşmüş aslında. Bu sürekli atılabilen bir yetenek olduğu için başlangıç saniye bedeli dediğim sürekli atılan bir yetenek olduğu için beş mana ne kadar ufak gözükse de önemli. Tabii sadece başlangıçtaki mana bedelinden bahsediyor. O yüzden yani çok böyle büyük bufflar değil. Ama hareket hızı buff'ı da genelde beş olsa bile iş yapabilecek bazı yerleri vardır eminim ki, ama çok böyle büyük buff değil. Ufak bir buff değil, minor buff.
Gelelim Blitzcrank'e. Blitzcrank, Blitzcrank güç yumruğu. E'sine bir buff gelmiş. Blitzcrank pek iyi durumda değil demişler. Ee, bu buff erken oyunu güçlü kılabilir belki. dokuz saniyeden yedi saniyeye düşürmüşler. Geç oyunda yine aynı zaten saniyesi. Yani Q buff'ı gelse tabii ki de Blitzcrank için çok çok daha iyi. Sonuçta Q ile başlatıyor her şeyi. Ee, nereden baksanız engage'i. E'si ikinci bir yetenek. Belki laning kısmında bu sadece işinize yarayabilir. Yani çok da kötü bir buff değil. Orta derece güzel bir buff diyebiliriz. Gelelim bizi etkileyen bufflardan, nerflerden birine, LeBlanc. Hmm, LeBlanc'ta can büyüme oranı yüz on birden yüz sekize düşmüş. Zırh büyüme oranı ise dört virgül yediden dört virgül ikiye düşmüş. Zırh büyüme ve can büyüme dediğimiz taban nitelikler bu arada her seviye artışında verilen istatistiklerdir, onu söyleyeyim yeniden. Ufak bilgi olarak bilmiyorsanız eğer. Yani A D'lere karşı ufak bir aslında önlem alınmış gibi yani. Can zırh büyüme oranını sıfır nokta beş önemlidir bu arada bayağı baktığınız zaman. Öyle bir şey vermişler. Ee, böyle görünümüne bakmayın bu arada, mage'lerin genelinde böyledir. Çünkü mage'ler çok fazla zırh veya M R eşyası almadığı için genelde böyle yüksek zırh büyüme oranlarına sahiptir. Ortalama böyle çok yüksek bir nerf değil. Ağır bir nerf değil. Ama genelde A D'lere karşı bir nerf olmuş. Öyle söyleyebiliriz. Gelelim çok büyük olan bir değişikliğimize, Skarner'a. İlk büyük değişikliğimiz. Ee, Skarner'la ilgili diyebileceğim şey şu. Yavaştan dövüş A D Skarner'a geçiş yapmaya başladık. Onu öğrendim. Burada bazı şeyler yazmışlar ama bunları tam okumak istemiyorum şu an. Çünkü asıl kısmımız bizi buralar ilgilendiriyor. Şu kısım değil çok fazla. Taban nitelikler. Saldırı gücü büyüme oranı üçten dörde çıkmış bir kere direkt. Yani her seviye başı artık dört A D alacak üç yerine. Asıl yine kısım Q'suna. Bu arada birçok direkt hatta bütün yeteneklerin neredeyse e, değişiklik gelmiş W dışında. Q'su iki yetenek şeyine de hem aldığı hem o kayayı çekti hem vurduğu şeye ilave saldırı gücü oranını yüzde seksenden yüzde doksan yapmışlar. Bekleme süresi sayıcı ise ilk kullanımda başlamak yerine artık ne diyor? Son saldırgan Q eylemi. Yani ilk aldınız, aldıktan sonra kayayı bıraktığınız zaman bekleme süresine giriyor artık. Böyle sürekli sürekli kullanabileceğiniz bir yetenekten biraz çıkarmışlar bunu. Ama bekleme süresini ise bunun iade karşılığında, yani bunun mükafatı olarak on üç saniyeden sekiz saniye kadar düşürmüşler. Bu da çok çok büyük bir düşüş. Oyunun ilerisinde dört saniye diyor. Yani Q yine sürekli kullanabileceğiniz bir şey aslında. Birkaç tane zaten yetenek eşyası olacaktır ileriki dövüşlerde. Bu güzel bir buff.
Onun dışında işel hücumuna ise artı artık e, hasar olarak yüzde yüz yirmi ilave saldırı gücü oranı eklenmiş artık. Yani ilaveden e, nasıl anlatayım bunu size? İlave saldırıcı taban saldırı gücünün farkı şudur. Taban sizin olun. Yani sizin oyun başı başlayıp hani seviye seviye artan saldırı gücünüzdür. İlave ise sadece itemlardan, eşyalardan alabildiğiniz saldırı gücüdür. Ama çok büyük bir oran. yüzde yüz yirmi saldırı gücü E'niz artık. E'nizde damage açacak bir yetenek olmuş açıkçası yani. Onun dışında Mıhla ise kullanım süresini sıfır altmış beşten sıfır yetmiş beş saniye çıkarmışlar. Yani biraz daha uzun süre şey yapacak ama çok minnak bir şeydi. Ee, onun dışında ama diğer hepsi neredeyse buff. Yani A D Skarner yavaş yavaş geliyor, haberiniz olsun. Dövüş Skarner garanti gelecek. Yani bekliyordum zaten açıkçası. Yine çok büyük, yani karakterin oynanışını ve metayı değiştirebilecek bir şey olabilir bu Skarner, onu da söyleyeyim size. Evet, Talon'a geçtik. Talon'a yine pasifine bir şeyler elliyorlar. Noxus diplomasisi pasifine, yani kanama olan pasif aslında bu. E, canavarlarla hasarı yüzde yüz ondan yüzde yüz yapmışlar. Çok böyle büyük bir buff, ay nerf değil. Düz yani dümdüz klasik yapılan her zaman değiştiriyorlar zaten Talon'un pasif. Bir öyle yapıyorlar böyle. Diana'nın da aynı şekilde jungle için hep pasifini böyle yapıyorlar. Çözemiyorum. Zaten Talon şu anki metada oynanabilecek bir karakter mi tartışılır. Ki şimdi altı aşağı <laughs> birazdan geçeceğim bu karakter e, ben hayatımda dört senedir, yani açıkçası on dört senedir, on beşinci seneye girecek hatta on beş senedir League of Legends oynuyorum. Ve dört sezon sonra ilk defa bu kadar <laughs> öküz gibi, hayvan gibi bir buff gördüm. Şimdi ona geçeceğiz zaten. <sighs> Gelelim Volibear'e. Şimdi Volibear, e, burada açıkçası yazdıkları şey hem yetenek gücü işte birbirine yaklaştığın A P ile A D o şey diyor. Ormanda gücüne makul olduğunu düşünüyoruz. Buraya kadar doğru. Her şey doğru. Öte yandan kendisi üst koridorda bayağı zayıf demişler. Şimdi hadi zayıf olsun. Tamam, güzel, hoş. Şimdi bir karakterin taban nitelikleri level birde otuz birden elli beş zırha nasıl çıkabilir? <laughs> Bunu bana bir kere Riot'un açıklaması lazım abi. Çünkü otuz birden elli beş olan bir tank karakterin otuz birden elli beşe çıkması demek. Top lane'de örnek misal söylüyorum. Bir karakter oynuyorsunuz. A D ile oynanabilen ve C C'niz var. İşte Fiora'nın W'si gibi herhangi bir C C kısıtlamanız var. Şimdi yana koyacağım birazdan. Unflinching rününü aldığınız zaman on arm, armor ve M R geliyor. elli beş. Takas gireceksiniz adamla. O açılıyor. altmış beş. Adam size Grasp'le vuruyor. Siz adam <laughs> vuramıyorsunuz. Niye? Çünkü Unflinching de var. altmış beş armor. Birinci level'da takas girmek için altmış beş armor'a sahip bir karakter var artık. Yani sadece şu buff olsun. Alttakiler olmasın, yine bu karakter zaten O P olur. Bu karakter direkt meta olacak zaten sırf şu yüzden. Çünkü elli beşle başlayan herhangi bir zırhlı şampiyon yok bu oyunda.
Hani Graves Muraves belki pasifiyle alıyorsa alıyordur. <laughs> Onun dışında zannetmiyorum. Onun dışında taban tıklarının taban saldırı gücü gelmiş. altmıştan altmış ikiye diye çıkmış oyun başı yine. Ki burada daha yetmemiş. Q ve E'sine de buff gelmiş. Aslında Q'sunda nerf var diye hatırlıyorum, yanlış hatırlıyorum. Aynen, Q'su nerf'müş. Asgari hareket hızı yüzde on ikiden işte early yani late oyunlara doğru yüzde iki kısmışlar hareket hızını. Azami hareket hızını da aynı şekilde yapmışlar. bir ve işte bir, iki böyle böyle kısmışlar sanırım şeyde. E'sine daha bulutların gazabı. Şimdi bununla farklı bir şey yapmışlar aslında. Şampiyonlar aracı birimlere yönelik hasar sınırı demişler altı yüz elli. Şimdi burada aslında hasar sınırını biraz kırmışlar. Ama şöyle bir şey getirmişler. Artık yani milyonlara falan demek istiyor burada. Artık altı yüz elli ile vurmuyor. Anam pardon, <laughs> altı yüz elli ile vurmuyor ama yüz doksanla başlıyor. Level arttırdıkça şeyinizi bu yine altı yüz elliye çıkıyor. Fakat artık artı yüzde yetmiş yetenek gücü daha eklenmiş. Yani bu altı yüz ellinin sınırından artık çıkacak. Hani hasar sınırı yok artık baktığınız zaman. Bunu yetenek gücüyle de aşabileceksiniz. Yani daha çok yetenek gücü build'inde de oynanacaktır bu build'de. Öyle söyleyebilirim açıkçası. Volibear çok çok büyük buff almış yani. Gerçekten major değişiklik dediğimiz, major buff dediğimiz şeylerden biri açıkçası. Bir altındakine <laughs> gelelim, Yone. Evet, şöyle bir buff'tan sonra Yone'ye de böyle bir şey gördük. Q'sunun taban Q hasarı her zaman değişen yine yirmiden yirmi beşe çıkmış. Yani beş artmış hepsinde seviye olarak. Bu kadar. <laughs> Yani Yone ile ilgili çok denecek bir şey yok. Bu kadar işte yani beş artmış o kadar. Rünler. Rünlerde değişen gerçekten bazı şeyler var. Ee, <clears throat> bazıları yine benim açımdan mage oynadığım için kötü. Ama gene de güzel şeyler var. Peksimet teslimatı bir daha nerf yedi Azami canından. Artık Peksimet ya şu ürün olmayacak arkadaşlar. Bunu artık şunu artık unutun gerçekten. Ben bile çok sevdiğim bir üründü bu arada ama boşa harcandı gitti diyebilirim açıkçası yani. Çok değişti çünkü. Onun yerine özel indirim bufflamışlar. Bunun yanında olan yine bir şey. Ee, özel indirim yüzde artık hani efsane eşya alanlar, yani mesela bir efsane bir eşya alıyordunuz, onun yüzde altı kadarını yine altın olarak geri alıyordunuz. Çok gözünüz böyle yüksek gelmesin, çok şey gelmesin ama belli bir şeyini alıyordunuz. Çok yüksek olmuyor aslında. Bunu yüzde sekiz yapmışlar. yüzde iki artış tabii ki de yine güzel bir artış. Özel indirim denenmesi lazım açıkçası biraz. Bilmiyorum. Hani ben de kullanmadım da bu yamada da. Yani yamada büyük ihtimalle bir dört beş kaç beş saat önce falan geldi. O yüzden kullanmadım ama özel indirimde şeyde. Onun dışında muhafız, e, muhafıza kırk beşten yüz elli, kalkanlı kırk beşten yüz seksene gelmiş ve yetenek gücü oranı yüzde on beşten yüzde yirmi beşe çıkmış. İlave canını değiştirmemişler bu arada.
<coughs> Öyle gözükse kusura bakmayın. Yani kalkanına buff gelmiş kısaca açıkçası. Rakan Makan gibi karakterlerde yetenek gücü de olduğu için ekstradan aksine daha fazla kalkan verecektir, etkileyecektir. Thresh'te Mresh'te mesela daha fazla kullanmasını istiyorlar belki de. Çünkü Thresh bildiğiniz pasifli yetenek gücü toplayan bir karakter falan filan. Bunda da kalkanı çok belki ileride artış sağlayabilir. O yüzde onluk şeye bakmayın yani yüzde onluk gerçekten önemlidir. Kendi şeyine de vermişler. Geç oyun için güzel buff. Keskin Sağanak'a da yine ufak bir şeyler gelmiş. Yakın dövüş şampiyon için ilave yüzde kırktan yüzde yüz altmışa çekmişler. Hangi yakıncılar kullanılır bilmiyorum ama belki bazı Riven, Myven oyuncuları falan Riven için kullanılabilir gibime geliyor. Bilemiyorum, pasif masif yani hızlı trade girmek için vesaire ama yenilmez varken tartışılır. Onun dışına gelelim efsane kana sıfır otuz beşten ee, olmuş sıfır dört, yani sıfır kırk olmuş. En fazla yüzde beş virgül yirmi beş yerine en fazla yüzde altı, yani yüzde altı can çalmaya çıkabiliyor demek istiyor aslında. Full stack aldığınız zaman efsane kanının yüzde altı cana çıkmış oluyorsunuz. Mantığı bu. yüzde beş yerine yüzde altı, yüzde bir virgül yirmi beşlik bir can çalma sağlıyorsunuz artık. Bu hareket kristalini ben çözemedim. Ee, yok çünkü şeyi. Ama tahminimce o yerde topladığımız şeyler olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ama bu ürünü daha sık tercih edilmesi için diyor. Pardon, pardon, tamam. Şimdi çözdüm, anladım mantığı. Bir an çünkü bakıyordum yabancı patch, e, patch notuna da baktım direkt İngilizce patch notuna veya diğer patch notlarına falan. Yazmıyor etmiyor. Sonradan bir okuduğum zaman ürünü daha sık deyince kafa şimdi oturdu. Bu altta girdiğimiz üç tane olan hani ekstra minik e, ürünlerden bahsediyor. Oradaki ortadaki ürünü yüzde ikiden yüzde iki buçuğa çıkarmış. Size kalmış <laughs> alıp almamak. Bazı birkaç karakterde belki evet iş yapabilir. Hecarim, Mekarim gibi ama onun dışında kime yapar bir tahminim yok, bir fikrim yok. Belki Twisted Fate falan, belki. Onun dışında gelelim Bulut Pelerine. Ee, Bulut Pelerine de ufak bir buff vermişler. Late'de biraz daha güçlü olması için erken oyunları yüzde on dörtten yüzde on beş ilave hareket hızı sağlıyor artık. Bulut Pelerin dediğim şey bir e, nasıl anlatayım size, çarp gibi yetenek sihirdar büyüleri kullanmak aslında size ilave hareket hızı sağlıyordu. Ee, bunu ufak bir buff getirmişler. Çok da böyle büyük şey yapılacak bir şey değil. Asıl alttaki sürat coşkusuna gelen bir nerf. Ee, yavaşlatma direncini yüzde yetmiş beşten yüzde elli yapmışlar. Verdiği hareket hızı yine hala aynı ama yavaşlatma direnci oldukça yüzde yirmi beş bir düşüş sağlıyor. Yine sürat coşkusuna biraz darbe vurmaya çalışıyorlar diyelim. Benim çok hoşuma giden bir şey değil ama nerf, nerf yani yapacak bir şey yok.
Onun için sıvışma kristali. Bu da artık yüzde on yavaşlatma ve sıvışma direnci yerine yüzde on beş veriyor toplam. Yani yüzde on yerine artık yüzde on beş sıvışma alıyorsunuz bundan. Bence çok iyi. Bence yüzde beşlik olmasına bakmayın. yüzde beş bile sizin şeyinizi kurtaracak bir şey ki Tenacity botlarıyla falan artık alım görebiliriz daha fazla. Sistem çünkü çok daha hızlı çıkartabilir. Birkaç şeyle beraber hatta bence çok iyi gideceğini düşünüyorum sıvışma kristalinin. Güzel bence. Ee, onun dışında son olarak da ürünlerimizden üç toniğe gelmiş. üç tonik hırs karışımının ilave altın miktarı. Bu sattığınız zamanki kırk yerine altmış artık satıyorsunuz mağazada eğer kullanmıyorsanız. Güç karışımının değişken kuvvetini ise yani ilk verilen A D ve A P verilen kuvvet ise yirmiden otuza çıkmış. Bu kadar yani. Başka da çok şey yapacak bir şey yok. Nerf mı buff mı konusunda bununla ilgili çok yorum yapamam. Zaten gözüm buff aslında zaten de. Hani çok böyle yüksek bir buff değil. Zaten çok fazla <laughs> kullanan da yok. Ishitoni herhangi bir pro arenada veya şeyde çok kullanılmıyor açıkçası. Gelelim yamamızın son şeylerine. Aram şamatayı geçelim. Bu bunlarla işimiz yok açıkçası. Biz e, solo oyuncusu, buralara çok bakmıyoruz. Arenaya da çok gerek yok. Buraları geçmem lazım. Giderilen hatalarda böyle çok şey yok ama buraya da dikkat edin her zaman arkadaşlar. <laughs> Yaşam kalitesi ve giden hatalar. Çünkü bazen buralarda çok şeyler atabiliyorlar. Buff veya nerf atabiliyorlar. Riot'a belli olmuyor. Burada ben bir kere dayanan Flash Q mesela kombomuz vardı bize eskiden şeyde Q flash atıyorduk. Çok uzun menzil atabiliyorduk. Buradan gördüğüm zaman <laughs> yıkılmıştım. Çünkü kaç senelik bir bug aslında ama değil yani oyunun karakteri bir mekaniğiydi. Çok özel ve sevilen mekaniğiydi. Elimizden aldılar onu buradaki şeylerle beraber. Buralara o yüzden dikkat edin her zaman. Ee, önemlidir yani. Yakında gelecek kostümler zaten Pandos Lux'tan bahsetmiştik. İki tane daha kostüm var. İşte Lux güzel. O güzel. Ee, Victor yani yorum yapmıştım zaten öncesinde. Bu ne, ben bak açık söyleyeyim artık Riot o kadar şey yaptık ya da bunu bir şekilde Wukong olduğunu, bu ne mi abi? <laughs> Hani şu elindeki şu balta olduğunu anlamasam bunun ben Darius olduğunu anlamam. Bu ne abi? Yorum yapmıyorum. Ben Mecha Krallıklarını çok seven biri değilim. Birkaç kostümü dışında bence bu artık Mecha serisi benim çok hoşuma giden bir seri değil diyeyim en azından. Sevenleriniz vardır belki illaki. Ama benim sevdiğim bir seri değil yani. Garip yani. Oyun bilemiyorum. Onun dışında kromaları da varmış. Ee, kroma olarak da yani yorum yapamıyorum. Oyunu zaten Riot bazen kromaları çok güzel abanıyor. Mesela Panda Dostu Lux'ta da gerçekten çok güzel kromalar var. Önceden bakmıştım zaten.
Bazen de işte böyle hadi bunda da birkaç tane güzel varmış da bazen de böyle şeyler çıkarabiliyor. Çok böyle şu kromu falan dışında çok da güzel krom yok açıkçası. Bazen bak mesela burada farklı farklı gördüm, hani karakterin kostümünü yazan farklılaştırabilecek ve elindekini farklılaştırabilecek birkaç kostüm var böyle güzel görünebilecek. Ama yani öyle, bu kadar işte. Yama notu bu kadardı açıkçası. İki tane minor, iki tane major değişikliğimiz var. Büyük dediğimiz değişiklik. Şuradan gelecek olursak hızlıca hemen. Akshan'ınki e, ufak bir değişiklik. Burada ne kadar gördüğünüz seçkin düzey. Bak şurada görmüşsünüzdür. Şöyle ufak ufak kırmızı ve mor şeyler var. Üst düzey seçkin düzey falan yazıyor. Bunlar arkadaşlar Pro Arena mesela Zümrüt Elmas falan yazıyor. Onlara göre yapılan değişiklikler. Ama sizi de tabii ki de etkiliyor. Ee, Akshan'ınki ufak bir değişiklik. Tabii ki de early oyunu, erken oyunu biraz şey yapacaktır. LeBlanc'ınki yine ortalama bir değişiklik. Ee, A D ile karşı güçsüz olacaktır. Talon'unki yok gibi bir şey. <laughs> Talon'un ne anlamadım ben zaten şeydekine. Garip. E, Talon zaten nerfle nerfle ne yaptıkları belli. Ee, sürat coşkusu orta derece, hatta bazı şeylerde yüksek derecede sıkıntı çıkarabilecek bir değişiklik. Peksmet artık oyunda yok. Almayın, size tavsiyem. Direkt almayın hatta bence. Zaten burada iki tane düzenleme olarak yazmışlar bunu. İlk ona geçmeden önce güçlendirmelere geçeyim. Ee, Sol'unki laning değişikliği çok da böyle buff olan şey yok ama böyle ortalama bir buff. Blitzcrank yine aynı şekilde early lane. Ee, Yone beş hasar <laughs> yani. Yorum yapmayacağım. Eh bir değişiklik. Özel indirim denenmesi gereken bir ürün. Muhafız güzel. Muhafızın buff'ını sevdim. Muhafız buff'ı kullanabilecek dedim karakterler. Thresh Mresh'te belki yeniden oynamaya girilebilir. Buzul takviye falan belki bir diğer seviyeler nerf gelme ihtimali de var. Keskin sağanak yani yakın dövüşler için geldiği için buff çok yorum yapamıyorum. Efsane kan yine yüzde bir virgül yirmi beşlik bir can çalma sağlıyor artık ekstradan. Az diyelim. Az hala bence. Hareket hızı kristali iki üç şampiyona belki olabilir. Bulut pelerini bence düşük. Yine bazı kullanacak karakter belki vardır ama bence çok da iyi değil. Ee, sıvışma kristali. Bu ne lan? Bir tık bunu yanlış yapmışlar. Bu sıvışma büyük ihtimalle efsane. Yani efsane şeyden bahsediyor. Bu üründen bahsediyor direkt. Buraya yanlış yazmışlar büyük ihtimalle. Kristal yazmışlar. Sıvışma ürünü diyelim biz buna. Sıvışma ürünün yine bence güzel buff olduğunu düşünüyorum. üç tonik yani çok görev almayan bir şey. Ufak bir şey. Ama en önemlisi zaten buraya düzenlendi yazıp ikisine de öküz gibi buff atılması. Karakteri direkt değiştirmişler oynayışlarını. Skarner artık dövüşçü oynanacak arkadaşlar, bunu unutmayın.
Volibear ise büyük ihtimalle A P, hani yine A P tank gibi oynanacak. A P tank gibi. Ama alınan zırh oyun başındaki çok, yani çok büyük. Top lane'de altmış beş armorlu birisi görürseniz karşınızda çok şaşırmayın. Neden bu damage yemiyor diyebilirsiniz. Özellikle kemik zırhlı oyun başı girmişse zaten oyun başı hiçbir trade'i kaybedeceğini zannetmeyin. Yani öyle bir şey biraz zor artık arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, bu kısa bir video olacak. Zaten hastayım. O yüzden bayağıdır video atamadım bir iki gündür. Ee, en sonki videoma da çok fazla açıkçası beklediğim kadar en azından emekten sonra çok katkı o gelmedi. Evet, gelenler oldu. Teşekkür ederim o yüzden. Ama benim hani beklenti en azından bir şeyim yüksekti bir tık daha. Çünkü diğerlerine göre daha fazla emek vermiştim. Altyazı altyazı ekstra işte. Çünkü çok fazla oyun gir çık gir çık yaptım. Bayağı bir uğraştım. Nereden baksanız altı buçuk yedi saat sürdü o. Ee, ama gene dediğim belli bir en azından aşamaya geçtiğim için genel olarak söylüyorum. Kanal olarak. <clears throat> Herkese teşekkür ederim. Ee, gerçekten abone olanlar veya like atanlar, yorum yapanlar, videoyu izleyenler için bile çok minnettarım açıkçası. Müteşekkirim bu konuda. Diyeceklerim bu kadardı. Bugün e, LoL'ün yirmi beş nokta yirmi iki yama notlarını inceledik. <clears throat> Sesimden dolayı sesimi harcıyorum. Affedersiniz. <clears throat> Hastalıktan dolayı çok fazla şey yapamıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.